Gelir gelir ne zaman gel arayacaklar gelince.
Hmm. Part iki.
Süründüreceğim.
Evet.
Bayıldım.
Yani sen iki gündür uğraşmayacaktın.
Yolla.
Kim ucubeymiş gördük şimdi.
Sudenaz yine günü kurtardın.
Şey, babamın numarası var onlarda.
Hocam gelin bakın. Aa, Ceren hocam ne oldu burada çocuklar?
Eğer babama ulaşamazlarsa beni arayacaklar.
Hocam Berra'nın size şikayet etmeye geldiğini görünce kendini yerlere attı. Bayılma taklidi yapıyor. Sizi mahvedeceğim.
Niye ne yapsın? Eymen televizyon izliyor.
Geberteceğim sizi. Kimseyi gebertmiyorsun.
Efe kaynam girdi. Efe kapatsana şunun sesini Eymen.
Kovuldun. Ayrıca meslek hayatında bugünden itibaren bitti.
Eymen kapat sesini.
Kalk ayağa.
Videodayım.
Kapat onu da kapat.
Hayır.
Aa bakın bakın Fitnat Hoca geldi.
Hoca geldi.
Sen ne yapıyorsun?
Hocam.
Fitnat öğretmen.
Çok özlemişiz sizi. Allah size sabır versin. Bu şeytanlarla kimse baş edemez.
Aynen valla.
Hoş buldum çocuklar.
Havalar insanı çok rahatsız ediyor ya.
Geçici öğretmen devri bitti. Geri döndüm. Bu okulda kaos eksik olmuyor. Seviyoruz Fitnat Hocam. Çok özlemişiz. Sevdim bunu.
Video bu kadardı. Eğer bu serinin ikincisini gelmesini istiyorsanız tam yüz like.
Kapat o videoyu. Şey, o zaman kapat, ben arayayım kadını ama dedi ki yani gelince arayacaklar seni.